Duruş Haber'den herkese merhabalar, mutlu akşamlar. Yepyeni bir yayınla karşınızdayız. Yine gündemimizde son derece önemli haberlerimiz var sevgili dostlar. Bu haberlerden birisi Rojava ile ilgili e, Demokratik Suriye güçleri ile Şam yönetimi yani H T Ş anlaşacaklar mı, anlaşmayacaklar mı tartışmaları devam ediyor. E, birbirine karşı da açıklamalar gelmeye başladı. Birazdan bütün detayları sizlerle paylaşacağız. Şimdi sizden ricam arkadaşlar, yayına hala beğeni yapmayan var. Bir tık tık yap, tık tık yapıyorsun, beğeniyorsun. Abone olmayanlar da kanalımda bir zahmet bir abone olsunlar ki sesimiz milyonlara gitsin. Bu tef hayratın sesleri ser çavemin hatını bejin. O dest betti sevgili dostlar. Şimdi arkadaşlar Suriye Savunma Bakanı Ebu Kasra. Ebu Kasra da çok kritik açıklamalar yapıyor. Özellikle diyor ki Demokratik Suriye güçlerine karşı askeri bir seçenek kan gölü yaratır diyor. Kan gölü yaratır diyor. Bu bir tehdit mi? Gerçekten e, nasıl anlaşacaklar? E, şimdi bakıyoruz, açıklamalara bakıyoruz. Ne Demokratik Suriye güçleri e, ne de e, Şam yönetimi e, anlaşacak gibi gözükmüyor, durmuyor. Çünkü birbirlerinden çok farklılar. Birisi beyazdır, birisi siyahtır. Yani gerçekten beyazla siyah kadar aralarında dünya kadar fark olduğunu e, görebiliyoruz. Bakın e, Ebu Kasra ne demiş sevgili dostlar? E, Suriye Savunma Bakanı Ebu Kasra, Demokratik Suriye güçlerine ve diğer silahlı gruplara müzakere yollarını açtıklarını, bu grupların Savunma Bakanlığı çatısı altında girmeleri için çalıştıklarını belirtti. Bununla birlikte her türlü ihtimale karşı hazırlıklı olduklarını ifade etti. Bakan ayrıca Rusya'nın Suriye topraklarında kalmasına izin verebil- verebileceklerini ve A B D ile Türkiye ile gelecekteki askeri üslerin durumu hakkında da görüşmeler yürüttüklerini vurgulamış. Ebu Kasra Amerika basına verdiği röportajda Demokratik Suriye güçleriyle müzakere ve Rusya, Türkiye, A B D güçlerinin geleceği konusunda önemli açıklamalarda bulundu. Ebu Kasra, Esad devrilmesinin ardından Rusya'nın Suriye'de olan tutumu çok daha olumlu hale geldiğini ifade etti. Ebu Kasra, siyasette ebedi düşman yoktur. Eğer Suriye'nin çıkarlarına hizmet edecekse Rusya güçlerinin kalmasına izin verebiliriz Demiş. yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi beşte Rusya Devlet Başkanı Putin'in özel temsilcisi Mihail Bogdanov başkanlığında Rus heyeti de Şam'da geçici hükümet yetkilileriyle görüşme gerçekleştirdi. Ebu Kasra, Beşar Esad'ın iade talebi konusunda görüştürdüğü bitti ancak detay vermedi. Savunma Bakanı yani Ebu Kasra, Suriye'nin güneydeki yaklaşık yüz silahlı grubun Savunma Bakanı çatısı altına girmeye hazır olduğunu belirtti. Ancak güneydeki bazı gruplar buna henüz razı olmadığını söyledi. Demokratik Suriye güçleri diplomatik yollara çözüm aradıklarını ifade eden Ebu Kasra, olası bir askeri müdahalenin kan gölü yaratacağını iddialarını dile getirdi. Kasra, D S G'nin Savunma Bakanlığı'na bağlanmasını istiyoruz ancak bağımsız bir birim olarak değil, bu konuda barışçıl bir çözüm için görüşmeler yürüttük fakat her türlü ihtimale karşı da hazır olduklarını dile getirmiş. Şimdi e, yani nasıl olacak zor gözüküyor değil mi arkadaşlar? Yani H T Ş gibi bir örgüt diyorum ya. Siyahla beyaz gibi arkadaşlar. Siyahla beyaz gibi. E, ayrıca e, haberde şunu da söylüyor. E, Rojava Özel Yönetimi Dış İlişkiler Eş Başkanı İlhan Ahmet ise geçtiğimiz hafta İsrail medyasına verdiği demeçte şu açıklamayı yapmıştı. Suriye Kuzey ve Doğusu özel yönetimi kontrol altına sahil bölgeleri ise özel bir statüye sahip. Dürzilerin kendi idare birimlerine sahip ve kendi güçleriyle bölgeleri koruyor. İdlib ise başka bir idarenin elinde. İlhan Ahmet tüm bu güçler tek bir sistem altında toplanmasını iç savaşa yol açacağını savundu. İlhan Ahmet ayrıca Demokratik Suriye Güçlerinin Savunma Bakanlığı ya da Suriye ordusuna bağlanmasında sorun yok. Ancak kendi özel birimlerine sahip olmaları ve komuta söz sahibi olmaları gerekiyor açıklamalarında bulunmuş. Ve şu da söylüyor, Türk güçleri, Türkiye'ye ait güçlerin de Suriye'den çekilebilir konuşulmuş. Suriye Savunma Bakanı Ebu Kasra ülkedeki yabancı askerlerin üst, üsler konusunda Türkiye ve A B D dahil olmak üzere A B D dahil olmak üzere bazı ülkelerle müzakerelerin devam ettiğini belirterek Ankara ile bir anlaşmanın Türk güçlerinin Suriye topraklarına çekilmesine yol açabileceğini dile getirdi. A B D güçleri ise varlığı hakkında ise değerlendirme bulunan Kasra bu konudaki görüşmeler devam ettiğini söyledi. iki bin on beşten bu yana IŞİD'e karşı uluslararası koalisyon güçlerine bir parçası olarak da Rojava'da bulunan e, A B D ve Demokratik Suriye güçleri en büyük destekçisi olarak kabul ediliyor. A B D Savunma Bakanlığı'na göre Suriye'de yaklaşık iki bin Amerika askerinin de e, bulunduğunu sizlerle paylaşan sevgili dostlar. Bu da son derece önemli bir haber. Şimdi çekilecek mi, çekilmeyecek, silahları teslim edecek mi, etmeyecek mi?
Valla çok zor. Zor gözüküyor arkadaşlar. Zor gözüküyor. Böyle basit değil. Şimdi e, Demokratik Suriye güçlerinden de açıklama var. E, Şimal Demok- Demokratik Tugay'ı e, Demokratik Suriye güçleri silahlarını teslim etmeyecek açıklaması var. Evet. Şimdi arkadaşlar, Demokratik Suriye güçlerinin bağlı Şimal Demokratik Tugay Sözcüsü Mahmut Habibi Habib D S G'nin silahları teslim etmeyi düşünmediğini belirterek K S D'nin deneyimli gelecekteki Suriye ordusu için güçlü bir destek ve katkı olacak dedi. Habib, K S D'nin askeri tecrübesi ve hişyarı yapısıyla Suriye ordusunun yeniden inşasında önemli bir rol oynayacağını savundu. Ee, Habib, Demokratik Suriye güçlerinin terörle mücadele geniş deneyime sahip olduğunu belirterek gerek sınır bölgeleri gerekse şehir çevrelerinde güvenliği sağlamaya başardık. Demokratik Suriye güçleri eski rejimle birlikte dağılan Suriye ordusunun yeniden yapılanmasına çekirdek güç olabilir açıklamasında bulunmuş. Habib ayrıca D S G'nin yalnızca Rojava'da değil Süveyda ve sahil bölgelerinde gibi diğer bölgelerde de kabul görebileceği ifade etti. Demokratik Suriye güçlerinin farklı mezhep ve etnik gruplar arasında barış ve güvenliği sağlayabilecek bir potansiyele de sahip olduğunu vurgulamış. Ayrıca Demokratik Suriye güçlerinin silahlarının teslim edildiğine dair iddialarını da reddeden Habib, silahlarımız devletin hizmetinde olacaktır ancak teslim edilmesi ve görevlerimizden çekilmemiz söz konusu değildir. Bu Suriye'de ciddi bir güvenlik boşluğunu yaratır e, demiş ve şöyle devam etmiş. Diyor ki D S G'nin görevlerini yerine getiremiyor, başka bir güç olmadığını savunarak Şam hükümeti bu kapasiteye ulaşması için en az otuz bin yeni savaşçıya ihtiyaç duyduğunu söyledi. Şam yönetimiyle müzakerelerin devam ettiği ve çeşitli konuları değerlendirmesi için uzman komitelerin kurulduğu belirterek görüşmeler iyi ilerliyor ve sonuçlar, sonuçlarını da Suriye halkı için olumlu yansımalar olacağını umuyoruz. A B D'nin Suriye'de çekileceğe dair haberleri de yalanlayan Habib, koalisyon güçlerinin Kuzey ve Doğu Suriye'de varlığı hala kritik önemde. Sadece Amerika değil, Fransız, Alman ve İngiliz unsurları da bölgede aktif. Çekilme iddiaları sahadaki gerçeklerle örtüşmüyor ifadesini kullanmış ve en sonunda şunu söylemiş: koalisyon, koalisyon bölgedeki varlığını IŞİD tehdidine karşı olduğu kadar Türkiye'nin askeri operasyonları gibi de tehlikelere karşı güvence sağlandığını da ifade etmiş. Son derece önemli açıklama. Diyor ki koalisyon, uluslararası koalisyon IŞİD'i nasıl IŞİD'e karşı bölgede kalmayı düşünüyorsa Türkiye'nin yapacağı bir askeri operasyona karşı da e, koalisyon güçleri e, yerlerindedir. E, ayrılmayacaklarını ve silahlarını e, teslim etmeyeceklerini dile getirmiş sevgili dostlar. Gerçekten son derece önemli bir haber olarak da bunu da sizlerle paylaştık. Bir zahmet bir beğeniler gelsin. Bir beğeniler gelsin reji. Reji çi bejim yani hala beğenmiyorlar.
Hala da beğenmiyorlar. Anlamadım. Niye beğenmiyorlar? Şimdi gelelim süreç boyutuna. Süreç boyutuna. Öcalan'dan mesaj gelecek mi, gelmeyecek mi? Ee, daha önce K S D'nin Genel Komutanı Mazlum Abdi bir açıklama yapmıştı. on beş Şubat'tan sonra on beş Şubat gibi bir tarihte Abdullah Öcalan'dan bir mesaj gelmeyi bekliyoruz. Bu görüntüde de olabilir. Aynı şekilde DEM Parti de bir açıklamada bulunmuştu. Tarihi bir mesaj olacağını e, vurgusunu yapmıştı. Şimdi bununla ilgili e, bugün flash bir gelişme yaşandı. Abdullah Öcalan'la röportaj için gazeteciler başvuru yaptı. Evet. Gazeteci Nezahat Doğan ve Dicle Müftüoğlu İmralı Adası'na giderek P K K lideri Abdullah Öcalan'la röportaj yapma talebini Adalet Bakanlığı'na başvurdu. Gazeteci başvuru dilekçelerini Türkiye Adalet Bakanlığı'na teslim etti. Gazeteci adına açıklama yapan Dicle Fırat Gazeteciler Derneği Eş Başkanı Dicle Müftüoğlu gazeteci olarak Kürt sorunu çözümüne dair yürütülen tartışmaları takip ettiğini belirtti. Ve şöyle devam ediyor. Diyor ki birçok kesimin açıklamaları oldu ve bizler de bunu kamuoyu duyurmaya çalıştık. Bütün taraflar basına canlı yayında açıklamaları bulunuyorlar. Ancak Abdullah Öcalan'ın açıklamaları direkt duyurma şansımız olmuyor. Şu ana kadar giden heyetler üzerinde kısmi bilgiye sahibiz. Bu nedenle bu sürecin ana aktörü olan P K K lideri Abdullah Öcalan'la görüşmek ve onun da sürece ve sorunun çözümüne dair fikirlerini öğrenmek için kadın gazeteci olarak başvuruda bulunduk. Gazeteci olarak toplumu aydınlatma görevine sahibiz. Bu noktada kendisine sorular yönetmek istiyoruz açıklamasında bulunmuş. Evet. Önemli bir açıklama. Bu da bakalım başvuru kabul edilecek mi edilmeyecek mi? Ee, şimdi gelelim. E, dün e, P K K'ye yakın bir televizyon kanalı Sterk T V'de Murat Karayılan sevgili dostlar son derece önemli açıklamalarda bulundu. Ve bu açıklamalar şöyleydi. P K K silah bırakacak mı bırakmayacak mı? Çünkü e, Türkiye kanadına baktığımız zaman özellikle şu an iktidarda bulunan iktidarda bulunan e, A K P ve M H P'ye baktığımız zaman e, koşulsuz şartsız, bakın koşulsuz şartsız silah bırakmayı önerdiklerini, e, silah bırakmasalar e, işte yok edeceğiz, bitireceğiz, askeri operasyonlar devam edecek açıklamaları yapıyorlar ve Abdullah Öcalan'dan bir mesaj bekleniyor. Abdullah Öcalan'dan bir mesaj bekleniyor. Peki bu mesaj geldiği zaman P K K yöneticileri ne yapacak? Direkt e, Abdullah Öcalan gelen talimatı uygulayıp tamam biz çekildik, teslim olduk, silahlarımızı bırakıyoruz diyecekler. Bunların sorularını dün işte P K K'ye yakın e, Kanal Sterk T V'ye Murat Karayılan çıktı ve son derece e, önemli açıklamalarda bulundu. Onu da hemen sizlerle paylaşalım. Evet.
Şimdi Kürt sorununa dair yürütülen tartışmalara P K K lideri Abdullah Öcalan'la yapılan görüşmelere dikkat çeken Murat Karayılan şunları söyledi. Abdullah Öcalan önceden beri, yani bin dokuz yüz doksan üçten bu yana Kürt ve Türk halklarının birliği gelişmesi düşüncesine sahip. Daha bin dokuz yüz on dokuz yılında Misak-ı Milli sınırlar içerisinde Türk ve Kürt halklarının birliği temelinde bir ittifak vardı. Zaten o ittifak temelinde Cumhuriyet kuruldu ama sonra Lozan Anlaşması'yla birlikte Türk devleti bu ittifaka sahip çıkmadı. Kürtleri inkar etti ve bir tek ben varım dedi. Bu biçimde Kürdistan'da soykırım dönemine girilmiş oldu diyor Murat Karayılan açıklamaları. Ve şöyle devam ediyor. Ee, Abdullah Öcalan'ın bunu düzelteceğiz. Türk ve Kürt halklarının ittifakı temelini çözümü geliştireceğiz diyor. İşte M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin de parlamentoda yaptığı konuşma devletin bir çıkışıydı. Zaten sonra da anladı ki devletin kimi heyetler İmralı'ya görüşmeye de gitmişler. Bak bu son derece önemli. Devletten bazı heyetler, yani e, İmralı heyetindeki Sırrı Süreyya Önder'den söz etmiyor. Pervin Buldan'dan söz etmiyor. Bak söz etmiyor. Diyor ki sonra da anladı ki devletin kimi heyetleri İmralı'ya görüşmeye de gitmişler. E, Abdullah Öcalan da bu durumu değerlendirmek ve yeni bir adım haline getirmek istiyor. Bu çerçevede bildiğim gibi H D P heyetin iki sefer İmralı'ya gidiş gelişleri söz konusu oldu. Yine heyet mecliste bulunan tüm partileri dolaştı. Zindanlarda bulunan çeşitli kişileri ziyaret etti. Yani değer bir emek verdiler. Değer, değerli bir emek verdiler. Bütün bunların sonucuna bakıyoruz. Genel olarak olumlu bir düşünce görülüyor. Yani alem artık bir çözümün gelişmesi gerektiğini anlıyor. Böyle olumlu bir tablo açığa çıktığını dile getiriyor ve iktidarın Kürt sorunu çözüm noktasına duruşun da net olmadığını söyleyen Murat Karayılan şöyle devam ediyor. Diyor ki fakat iktidar yeni hükümetin bu konuda duruşu net değil. Esasen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan birkaç sefer konuştu ve Bahçeli sözlerinin arkasında dedi. Ancak pratikte ise bunun tam tersini yapmaktadır. Yani yeni bir dönemin başlaması belirttiği gibi Türk-Kürt barışın gelişmesi yolunda hiçbir olumlu adımlar yoktur. Tabi burada şunu görmek gerekiyor. Şimdiye kadar sürekli bir biçimde yaşanan bu süreçte bir savaş süreci olduğunu inkar ediyorlardı. Demek ki bir savaş var ki barışın lazım olduğu düşünülüyor. Zaten herkes bu kavramı kullanıyor. Tayyip Erdoğan da kendisine barıştan herkes istifade eder dedi. İyi o zaman kullanılan dil de barışa göre olması gerekmez mi? Hakeza uygulamalarında da barışa göre olması gerekmez mi? Fakat bunların tüm uygulamaları tersi yöndedir diyor. Ve Bahçeli'nin çağrısına da, silah çağrı bırakma çağrısına da şöyle devam ediyor Murat Karayılan. Diyor ki bu bizim değil onların sorunudur. Ee, O çağrı yapıp Öcalan gelsin meclise konuşsun diyenlerin adım atması için çabalaması gerekiyor. Açık ki Devlet Bahçeli bu çağrıyı kafasında estiği için yapmamıştır. Arkasında devlet, en azından devletin bir kesimi vardır. Bunu tam bilemiyoruz ama tek başına olmadığı kesindir. Mutlaka en azından e, devletin bir kolu bu işin içindedir. Onlar eğer bugün çağrılarına göre hareket ederlerse belki sürecin önünü açar. Zaten öyle olmazsa herhangi bir şey de gelişmeyecek. Çünkü A K P iktidarı şu an yaptıkları barışı değil savaşın uygulamalarıdır. Mesela her şeyden önce kullanılan dil değişmesi gerekiyor. Kürt toplumu şimdiye kadar çok sefer kandırılmış bir toplumdur diyor. Ve devam ediyor. Ee, diyor ki halkımızın Türk devlet siyasete dönük bir güvensizliği söz konusudur. Her şeyden önce bir güven oluşturulmalıdır. Güven oluşturan adımlar atılmalıdır. Bu değil, uygulamalar ve bu çabalar değiştirilmezse hiçbir süreçte değişmez diyor. Ve en önemli açıklama Öcalan'ın bizzat devreye girmesi gerektiğini de e, dile getirmiş. E, Murat Karayılan diyor ki A K P yetkilileri en son A K P sözcüsü Ömer Çelik konuştu ve Öcalan silah bırakma çağrısı yapsın diyor. Diyelim ki Abdullah Öcalan bu çağrıda bulundu. Peki bir tek çağrıyla bu iş biter mi? Biz on binlerce silahlı gücü bulunan bir hareketiz. Ve bu güç öyle parayla gel, e, gelmiş maaşını kesip evine git denilecek, e, <clears throat> denilince hemen onu yapacak bir güç değil. Bu güç ideolojik bir güçtür. İnançlı insanların topluluğudur, fedailerdir. Şayet bu ideolojiyi yaratan kişi Abdullah Öcalan kendisi, e, Abdullah Öcalan kendisi devreye girmediği, bu arkadaşlar konuşmadığı müddetçe öyle sadece bir videoyla, çağrıyla bir şey olmaz diyor. Burası son derece önemli. Diyor ki anladınız zaten arkadaşlar. Yani diyor bir videoyla e, Abdullah Öcalan'ın göndereceği bir videoyla olacak değil diyor. Sonuçta diyor şu anda büyük bir askeri gücümüz var. Büyük bir askeri gücümüz var ve özellikle şunu da vurguluyor Murat Karayılan. Diyor iki yüz metre ileride, iki yüz metre ileride bir savaş var. Türkiye ile P K K arasında çatışmalar devam ediyor. Diyor ben bu arkadaşlara nasıl silahları teslim edin derim. Ve özellikle şunu da vurguluyor. Abdullah Öcalan'ın video ile değil artık video konferans yoluyla mı bir mesaj vermesi gerekir. Videoyla olacak bir şey değil diyor. Ve P K K kongresi toplanması lazım. P K K kongresi toplandıktan sonra ancak öyle bir karar alınır diyor. Öyle bir karar alınabileceğini e, dile getiriyor. Ve özellikle şunu söylüyor. Mesela diyor ki Abdullah Öcalan'ın özgürleşmesi gerekir. Artık bu dönem gelmiştir diyor.
Eğer silah bırakma, silah bırakma için karar alma ihtiyaç vardır. Mesela kongre kararı gereklidir. P K K kongresinin toplanması ve böyle bir karar alması gerekir. Bunların hepsini kim yapabilir? Abdullah Öcalan yapabilir. Abdullah Öcalan kongre çağrısı yapabilir. Kongre toplanınca Abdullah Öcalan e, kongrede konuşabilir. Fiziki olarak orada bulunmasına da birçok kez mesajı da ulaştırabilir diyor. Bu sıradan bir konu değil diyor. Ve e, her şeyden önce e, bu sürecin ilerleyebilmesi için öncelikle ateşkesin de gerektiğini de dile getiriyor. Diyor ki silah bırakmak için öncelikle adımların birinin de ateşkes olması gerektiğini e, savunmuş Murat Karayılan. Yani bu açıklamalar bir bakın. Türkiye kanadından açıklamaları sizlerle paylaştık. Bir de e, Murat Karayılan açıklamaları sizlere paylaştık. E, Abdullah Öcalan'dan herhangi bir mesaj yok arkadaşlar. Abdullah Öcalan mesajı büyük ihtimalle on beş Şubat. Hatta Tuncer Bakırhan bu gecikebilir de dedi. Bu gecikebilir de dedi. Çünkü mesaj tarihi olacak vurgusu yapıldı. Bakalım. Bakalım arkadaşlar. Tarihi bir mesaj geldiği zaman artık nasıl olacağını gerçekten bizler de merak ediyoruz. Evet, şimdi mesela <laughs> şimdi Dersim Belediyesi'ne geçebilir misin sevgili Reji? Hani diyoruz ya, çözüm artık tarihi bir açıklama. Ben sürekli DEM Parti'yi eleştiriyorum. Farkındaysanız İmralı heyetini eleştiriyorum. Belediyeler kayyum atanıyor. İmralı heyetinde bulunan Pervin Buldan, bak Pervin Buldan, Sırrı Süreyya Önder bu konuda sessiz kalıyorlar. Bunu sürekli dile getiriyorum. Bakın Dem, Dersim Belediye Eş Başkanı Birsen Orhan beş ay hapis cezası verilmiş. Dersim Belediyesi'ne atanan kayyum ardında halkı suç ve işleme alene tahrik suçunda ev hapsi verilen ardından yirmi dokuz on bir sayılı yasaya muhalefet ve görevi yaptırmak için direnme suçuna tutuklanan daha sonra adli kontrol şartı serbest kalan belediye eş başkanı Birsen Orhan'a beş ay hapis cezası verildi. Mevzu beş ay falan değil arkadaşlar. Bir yandan bir yandan çözüm diyeceksiniz. Bir yandan bir süreci yöneteceğini diyeceksiniz. Ya bir çıkan açıklama ya. Siirt Belediyesi gitti. Mardin gitti. Batman gitti. sekiz tane DEM Partili belediye kayyum atandı. sekiz tane DEM Partili belediye kayyum atandı. Her gün Kürt gazeteciler tutuklanıyor. Her gün, her gün. Her sabah uyanıyoruz. İşte yapılan açıklamalar var. Şu gazeteci arkadaş gözaltına alındı. Akşam da tutuklama haberi geliyor. Yani nasıl bir süreç? Gerçekten merak ediyorum. Nasıl bir süreç işliyor? Haksız mıyım arkadaşlar? Birisi çıkıp bana işlesin yani. Desin ki böyle süreç mi olur? Bak Murat Karayılan bu konuya değiniyor. Diyor ki çatışmalar devam ediyor. iki yüz metre ileride çatışmalar var diyor. Kullanılan dil çözümü kapsamıyor. Çözümü kapsamadığını söylüyor. Bu şekilde silah nasıl bırakalım diyor.
Nasıl silah bırakacağız diyor. Onlar da bu açıklama yapıyor. Evet. Şimdi İran dini lideri Ali Hamani. Geç bakalım reji. İran dini lideri Ali Hamani iki bin on beşte A B D ile varılan nükleer anlaşmayı o dönem Trump'ın iptal ettiğini hatırlattı. Yeni dönemde Trump'la tekrar müzakere masasına oturmayacaklarını dile getirmiş. İran dini lideri Ali Hamani A B D ile herhangi bir müzakere süreci kapıyı kapatmış. Yani Trump da çok da şey diyecek yani. Trump'ın umurunda bile değil. Emin olun ki Trump'ın umurunda bile değil. Ne diyelim? Evet Reji. Güzel, keyifli bir yayın olduğuna inanıyorum. Faydalı bir yayın olduğuna inanıyorum. En azından artık Batman'dayız. Batman'da değiliz. Batman'daki gezimizi de tamamladık. E, sakallarımız oldu. Saç sakal birbirine karışmış. Ee, yarın gideriz artık İstanbul'a tıraşması da olur. Karşında da daha güzel, daha e, şık da çıkmaya e, çalışırım. Teşekkür ediyorum. E, tamam sevgili Reji, teşekkürlerimi, şükranlarımı iletiyorum. Reji de bilgisayara format atacak, kendi bilgisayarına. Fakiro Rahivi de ketiye. Tamam, sen çıkabilirsin. Sen teknik işleri yap. E, kıymetli dostlarımız, destek olan e, yoldaşlarımız var. Sevgili Abdülkadir Demirkaya yoldaşımız var. Kanalımıza destekte bulunmuş. Teşekkürlerimizi, şükranlarımızı iletiyoruz. E, desteği için Fako Aslan. Fako Aslan ismini ilk defa duydum. Daha önce acaba destek olmuş mu olmamış mı bilmiyorum ama e, Fako Aslan daha önce de olmuş. Teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. Kanalımıza vermiş olduğu desteklerden ötürü. Sevgili Albert zaten sürekli destekte bulunuyor. Albert'e de teşekkürlerimizi, şükranlarımızı iletiyoruz. Destekleri için iyi ki varsın diyoruz. Sevgili Nihat Sütçü de aynı şekilde. O da sürekli kanalımıza destekte bulunuyor. Kanalımıza vermiş olduğu destekler için de teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. Aynı şekilde sevgili Ender Demir de yirmi aydır bu kanalın bir parçası, e, katıl üyemizmiş. Sevgili Ender yoldaşım da hem destekte de bulunuyor. Ona da teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. Destekler için iyi ki varsın diyoruz. Batman'dasın, Batman'da kal toprağım. Vallahi bugün geldim. Batman on iki gündür Batman'daydık ama dün sadece yayınlarımız internette sıkıntı olduğu için yapamadık Batman'da. Bugün artık evet, bugün şeydeyiz, geldik. Bemala piri tara piri. Çok tesettür ederim. Niye Batman'da tıraş olmuyor? Fikret, Xwedê berbere milvire berbere mijî Batman'e. Yani insan belme kısan berberi lüve de tıraş dike ji havayı. Zor spas. Havale Kenan Jilvire Trump adamda sayımın dünyaya gelmiş şeytan ta kendisi deli uçak. Dine dine. Roja peşi gotiye havanom. Roja peşi gotiye. Gotiye Trump ne tamamı. Dine ha. Vallahi dine. Taktu maktuyu beli nabe. Taktu maktuyu ne lebe. Heye çimke ne beli ya.
Erê Gülistan welat rast bêjit be baş îro vêcer Batmanê sağlam ma erê Xwedê. Rast bêjim. E N K S ya E N K S diyor muhalefetten çekildi. Dağ ne diyorlar, bir söz var. Dağ dağa küsmüş, dağın haberi mi yok? Öyle bir şey diyorlar ya gerçekten e, N K S'nin de hikayesi öyledir yani. O havale ve tip xeyrat ser çava te serahati iyi yayınlar demiş. Eşinu hatmış. Beri saate katmış İstanbul'u. Emsila ve kiger önce havale ve bişin. Kendisi de e, iki yıl cezası onaylandı. Maalesef cezaevine girecek. Ona da çok çok geçmiş olsun dileklerimizi e, iletelim sevgili e, Aren T V'den e, Veysi abiye. Çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Evet. Tersereyim serçavim Veysi abi ticib xeyrati. Şimdi Abdullah Öcalan her şeyi tartıyor, ölçüyor, biçiyor. Yani e, Türkiye'nin yaptığı açıklamalar böyle direkt kabul edecek bir şey değil. Bakalım e, arkasında ne çıkacak ne çıkmayacak. Dinciler Kürtlerden ne istiyor A P Metin? E, kod ej nizam çıkmaz. Yani ej nizam çıkmaz. Havanı ka بعجبinin lo vallahi hun min adet muçman acbinin ya. Muçman acbinin. Abone olmuyorsunuz bari acıbandın yapın ya. Görüntü nasıldır Veysi abi? Aren T V. Görüntü yapmış ya. Görüntü herhalde nettir ya. Yok işte internet farkı. Batman'da internet zayıf olduğu için görüntü maalesef çok iyi olmuyor. Ama burada e, Türkiye'deki, İstanbul'daki internet gayet iyi, net. Baktım görüntü iyidir ya, baksana. Görüntü yan baş ya. Ne baş. Ay ay. E baş em hediye bername xwe bigirin. Em çi bikin, em hediye bername negirin. Me got belki be hezar heb ecibandin ne. Ne bu hezar heb ecibandin. Vay öv beni, öv beni Veysi abi, teşekkür ediyor, teşekkür ediyor. Desteğin için de teşekkür ediyor. Baş tacısın. Ya hiçbir gücü yok lo. Avcı, avcı, onlar da gaza gelmiş. İşte birkaç tane devlet başkanı bunları davet etti. Bunlarla birkaç defa görüştüler. Avcı kolar yani diye va amci hena, avcı beyem hena. Ya yine tiştekina. Vallahi tişteki vantına. Vallahi tına. Yani luan tına eyvan bخona. Ey be hanek wan bخon tişteki wan jituna ca avcı kolar meratiyet kina. Avcı kolar meratiyet kin. Evar baş başam baş bu ser serem ser çavın tijib xeyrati brako. Senin paşa koltukları sade duruyor. Ka paşa koltukları? Koltuğum tine hayra. Koltuğum batman ma ucu koltuğum mala babemi bu neyim bu.
Böyle. Hiç kimse hayat güzel keyfine bak denilen kişi. Ee, eleştiri yapabilirsin ama hakaret yapamazsın. Eleştiri yapabilirsin ama hakaret yapamazsın. Yani e, hakarete burada yer yok. Hakarete burada yer yok. E, böyle. Em xatir bixwazin nexwazin. Belê em hevalo hêdî hêdî em xatir bixwazin. Me got belkî bi hezar heb ecibandin çê nebû. Em îro jî hatin dawiya bernameyekê xwe heya sibê hevalo. Dîsa sibê saet gora saeta Kurdistanê Tirkiye şeş û nîv gora saeta Avrupayê jî çar û nîva em li benda we ne ser rûpela Duruş T V yani Duruş Haber vega bibine xêr xweşiyê de bi xatirê we teva bêjim şev baş hevalno.